Tane M dört lazım.
Oy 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 Semih abi. Çok kötü oynuyor çok.
Sana bir şey söyleyeyim mi Naruto?
bir ve iki attım bu arada. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde Tokyo'ya atlıyoruz. Efsane takımıyla birlikte arkadaşlar. Yanımda Deli Bal, e, ben, e, Sasuke ve Happy var. E, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz kanalıma. Bugün iki x A W M ile yapıp yargı dağıtacağız. E, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasıl sesimi açmayı unuttum. Beyler hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Beyler ölmeyin, ölmeyin.
Ay.
Happy yine öldü ya. Gülme gülme, ölüyoruz. Kaçıyor lan bu.
Orada. Vurup
Bismillah, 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 bismillah.
Bekle burada burada. Enayi ha.
Arkadaş atabilir ha, dikkat edin.
Silah var mı? A K'si var. Bu arada e, Fatih Ligi maç. Ondan böyle dörtlü sıkıntılı bir takımız.
Karışırım.
Normalde üç girecektik arkadaşlar ya. Happy de aldık dedik, canlandırıp yerine at.
Ben analizciyim arkadaşlar.
Ne? <laughs>
Analiz.
Anal analizci.
Analizci oğlum, bir an küfür edecek zannettim. Kaldırmaya gidiyorum ha ben.
Bak işte ya.
Arkadaşlar e, bu arada lütfen like abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz şimdiden.
Evet arkadaşlar. Hey sen kardeşim.
Hey sen şey.
Ananı!
<laughs>
Aynen. Yo cidden sen bak.
Ne oluyor?
Bir, bir like at, teşekkür ederim şimdiden. Ee, bir de şey, bende otuz para var Naruto sana.
Lan dur. Ölüyorum dur. Gel buraya Allah'ın kötüsü.
Ay.
Ya abi.
Ah be.
Pusma.
Pusuyor mu? Bekle, halledeceğim, bekle. Biraz bekle. Sana bir şey söyleyeyim mi Naruto?
Çok kötü oynuyor çok. Ha.
Maçı dokuz açalım bak. Ölsem bile ben seni kaldırayım.
Delibal arabayı al gel. Biliyorum biliyorum Delibal arabayı al, buggy var yanında.
Araba, araba yok ki.
Oğlum öldürmüyorlar, bitirmiyorlar. Çok kötüler çok. Delibal gelirse vallahi çok kötüler be.
Tamam geliyorum geliyorum.
Geliyorum geliyorum.
Buradalar bak. bir ve iki attım bu arada. Aşırı kötüler. Sağa gel sağıma.
Ananı bayağı kötüler.
Helal. Allah'ın kötüsü Delibal. Sasuke vurdun. Helal. Son bir.
Sağda.
Helal lan sana.
Kadar işte ya.
Helal işte bu. Ya adamlar şey şansı var ya.
Noob şans, noob noob böyle nooblar olur
Bu arada
Vallahi.
ya.
gelirken gelirken canımı yüzde yüzde bir bıraktı ha.
Düz geldin oğlum. Gördüm gördüm. Gördüm de düz geldiğin için olabilir mi Delibal? Arkadaşlar e, bu arada yani bu fightlar pek iyi olmuyor ama e, sondaki fightlar çok iyi oluyor. E, rank maç olduğu için.
Ay rank maçlar hep böyle zaten ya. Spor daha güzel.
Toros olduğu için hep dördümüz gidelim diyeceğim de bu salağa keşke almasaydık ya. Ya Pochinki geldik arkadaşlar ama abi yok. Adam adam
Aa,
Ne lazım?
var solda.
adam adam sol sol. Solda bayağı adam var ha.
Lan niye atladınız oğlum?
Durdum. Sasuke orada evlerde.
Biliyorum işte, o yüzden geldim.
Bekle ben de geleyim.
Aa, önümde kırmızı evde.
Kaçıyor lan.
Kırmızı evde, kırmızı evde, rahat olun. Ah be.
Ya. Canım çok az. Helal. Gel bitir.
Ay çok.
Nerede adam var?
I P gitme I P. Gitme gitme.
Tamam, çok
Ne bu ama
Oy.
iyisiniz.
ne ne.
Arkadaşlar e, bu arada gördüğünüz gibi tam para, tam yetti para.
Kapak fotoğrafını koyarım. Win, win için bir tane M dört lazım.
Oy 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 Semih abi. Bunlar gülmüyor da.
Oy parası çok iyi.
Ne bu ne ne ne. Arkadaşlar gizli bilgi veriyorum bu arada.
Avradını ya.
Bunu genelde kimse bilmez. Buradan marketten A W M alınca sekiz x bedava veriyor. Çok gizli bilgi. Bilmeyenler için.
Abi Allah için iki tane bombası olan varsa bayım bitirelim.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar ya, açıklamada linkten Instagram'ıma takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Two seconds later.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi killimiz dört falan diye şey olmayın.
Üstüne al üstüne.
Harbiden şey olun yani, dört kill ne ya?
Rahat olun.
Vasatın üstü.
Niye adam bulamıyoruz lan?
Oğlum niye harbiden adam yok? Ama bu harbici rank maçı bu arada, adam böyle olmadığında. Kaldırma mekanına gitsene. Aa, araba.
Aha araba. Çok iyisin sen.
Baydım bunları.
A W M'li bitir. A W M'li bitir, sandığı görelim.
Bekle bekle. A V M A V M.
Aa pardon pardon çok özür dilerim.
Ya senin ben beynine sıçayım beyne.
Ya bak.
İyi arkadaşlar oğlum bunları ne güzel es attım lan.
Ben
İki S falan neyim ben?
Arkamızdan gelin bak, adamlar çıkacak önümüze ha, fazla adam var.
biliyorum biliyorum şey M dört alıp geliyoruz. Ben M dört almam lazım.
Drop var önümüzde.
Drop'a git ya. Geleyim bir oğlum.
Kaç kilim var Naruto?
altı.
on beş on altı falan yaparsın Fatih Ligi çünkü.
Arkadaşlar bu arada killleri takmayın. Fazla stresten yüzünüze sivilce çıkabilir. Benden demesi yani.
Aynen aynen.
Almışlar.
Almışlar deli bal. Kaç deli bal kaç.
Bitti. Şuraya M dörtü bırakmışlar mesela kardeşim. üç yelek bırakmışlar mesela.
Yemin et yemin et.
Al.
Helal lan enayi kardeşim.
Ya adam var. Adam var.
Oyna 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 oyna. Bak yine ayrı takılıyor. Hep oyna.
Nerede ipi?
Ben sana adam arıyorum. Bu evlerdeydi.
Bekle vuracağım, A V M ile vurmak istiyorum ona.
Atalım aşağıda bekleyelim.
Aa, ne yapıyor bu?
Dibinde bak.
Bir saniye bir saniye.
Aga be, aga be.
Taktik no bir oğlum bu.
Ya kıyamam lan.
Çok çaresiz lan.
Dur dur bakalım bir konuşalım.
Bir finishlesin, bırak bırak.
Oy.
Ne diyor?
Bekle bekle.
Sandığı görmek istiyorum.
İşte
Çabuk ol.
İyi iyi bu arada iyi.
Of. Sandığa bak.
Oğlum bak alana bakın arkadaşlar, otuz iki kişi var daha. Adam var daha Ahmet, bir adam var.
adam var, adam var, adam var, adam var. Öleceğiz, öleceğiz. Dikkat edin fazla, dikkat edin. En az
Tepede mi?
Nerede nerede?
iki.
Tepede mi?
Hayır tepede değil.
Evlerde evlerde.
Ay!
Nerede? Maviye bir oynasana.
İkiye sattım.
Sağda.
Helal be aslan.
Helal.
Oğlum bize böyle mi oynanır? Allah çarpsın bir vurmuşum çocuğu ile demiştir bana bak. Yemin ederim. Ne oldu biliyor musun Naruto?
Yemin etme çarpılacaksın ya.
Hayır cidden bak. Cidden ben olsam öyle derdim mesela. Çıkmadığı yere sprey attım ve ikiye sattım.
Tamam tamam. Ne yapayım?
Görmen lazım. Aa motor motor motor
Ne bağırıyorum ben de.
Dur.
motor motor.
Oynasana deli bal.
Tekerlekleri patlat tekerlekleri. Naruto pek motor var.
Aa, buggy gidiyor önümüzde.
Patlat. Tamam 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 yeter yeter
Hayır hayır hayır.
Deli motora dön deli bal deli bal.
yeter. Yeter oğlum ya.
Oğlum teker niye patlamıyor?
Solda bak solda deli bal sola oyun.
Ha?
Direkt burada vurdunuz.
Yedi lan. Ananı. Adam varmış. Lan. Ay deli bal cana bak. Oğlum adam ne e, ne ne ne?
Benim araba varsa.
Adam varmış chat. Allah Allah. Önümüzde bir araba gibi bir şey var ha. Parlıyor falan.
Buggy, buggy ile şeye gitti oğlum. Buggy ile.
Kullan oğlum o zaman
A V M,
Aa sıkan var, sıkan var
kullan.
A W M parlıyormuş.
ileride.
Tekerimiz gitmiş. Gel gel Naruto'yu al. Naruto'yu al.
Be beni al beni beni al. Araba.
Zaten bunu diyor ya.
Motor geliyor.
Motor.
Dur dur.
Hadi be.
Naruto, Naruto.
Oy.
Buna buna vursana.
Evden bayacağım bir. Sasuke oyna. Arkadaşlar bak alana bak, kalan kişi sayısına bak. Sasuke dikkatli oynayalım.
Burada canı bir. Canı bir.
Sasuke çok fazla adam var.
Baygın.
Rahat ol oğlum. Dağ gibi oyuncu var tabii.
Bu baygına.
Naruto go.
Bekle. Gösterse A W M yiyecek de.
Oyna bence vurursun. Gerek yok oyna.
Bombayla bir bayıltayım mı?
Bekle Sasuke. Dur. Harbiden arkadaşına hak veriyorum.
Canı bir çok iyisin.
Ne yapıyorsun ya? Adam scope açmış bekliyor.
Ne?
Arkadaş şey diyor. Ne yapıyorsun kanka bırak ya diyor.
Şöyle mi?
Hadi gidelim. Gel gel Sasuke, buggy var. Oğlum alana bak, yirmi beş kişi var. Gel Sasuke.
Oğlum benim bakıma bilince arkadaki neyi hisseden kim?
Ne?
Kim güzel hissediyor kendisini?
Vallahi ben binince güzel hissediyorum buggy'ye.
Ben ben. Sana sana binin senin yani arabana arabana binince.
Aa gördün tepede tepede dört kişi Naruto.
Nerede? Yemin et. Oyna lan oyna.
Ben Allah korusun.
Yokuz
Hayır hayır oğlum
Oyna şeyini oyna.
abi biz.
dikkat et bekle.
Altına oyna, altına altına.
La sağlam oyuncular bunlar bekle.
Aa bakıyor bakıyor bu tarafa bakıyor.
Lan nereye nereye?
Tepe var tepe var deli bal tepe.
Tamam tamam.
Tepe mi? Bayı mı tepe? Söyle.
Hey bay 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 bay.
Helal. Tepe
Baygın.
Baygın mı tepeden?
mi baygın?
Baygın tepe baygın.
Oyna gel Naruto.
Oynayın hepiniz oynayın. Ben arabam var.
<clears throat> Gördün Naruto. Deli bal arada kaldı.
Vuramıyorum şu an.
Canı az canı bir bir bir.
Canı bir onun. Helal.
Birini baydım.
Tam vuracağım bunu. Gittiler. Helal lan size.
Çok iyisiniz.
Gel gel.
Adamı havada buggy ile ezdim yemin ederim. Deli bal nasıl ama?
Neyin? Bize ne? Çok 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 iyisin. Son fight'ın hatırlatmasını yapsana.
Ay, son fight'i geçecek. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bak son on altı kişi alana bak. on üç kilim oldu.
Aa sağ sağ tepe sağ tepe sağ tepe.
Sağ Sasuke sağ tepe. A W M deneyeceğim.
Arka var arka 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 arka.
Ah be! Arkanın canı bir yemin ederim.
Naruto sen git bas.
Arkaya vurursun Happy var ya arkaya vurdum.
Sisat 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 arkaya.
Tam arkaya vurdu Happy. Hiç sıkıntı yok.
Git basıyorum.
Bas gitini rahat ol arka gitti. Sadece önümüz var.
Önüme bak, önüm önüm.
Happy burada.
Ay.
Oha. Gel yap Happy'nin supportunda kal. Happy geldi Happy bay Happy. Aynen burada bekle burada bekle.
Yapma be.
Ah be ah be.
Çok arada kaldık çok.
Canı var.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi sıkıntı çıktı. E, adamlar çok kötü arada kaldık. Problem değil ama amacımız A W M'yi göstermekti. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.